Suriye'ye benim ilk gidişim 2008'de. Yani Türkiye yani artık bıkmıştık. İkide bir operasyon, ikide bir operasyon. Hatta dedim ben gidiyorum, benden kurtulun dedim. Tamam mı? 2008'de Suriye'de yerleştim oraya. Orada yaşayacağım. Orada çalışmalarda bulunacağım. Yani kitap yazacağım. Çocuklarımın eğitimini orada yürüteceğim filan. Ancak orada tutuklandım ben. Türkiye'ye teslim edildim. 2009 yılında. Onun haricinde bir de Afganistan'a gittim 2001 yılında ben. Yani Suriye'de tutuklanmanız için bir şey yok. Ben biraz fazla dikkat çektim zannedersem. Türkiye gibi zannettim. Yani Türkiye'de serbest ya, istediğimiz internet sitesine girebiliyoruz. Tamam. Ben de o zaman internet sitelerine çok giriyordum. İnternet sitelerinde zannedersem girdiğim bir haber sitesinde Usame Bin Laden'in resmi varmış. İnternet kafeci bunu görüyor. Hemen şikayet ediyor. Orada gözaltına alındım ben. O zaman Amerika Usame Bin Laden'i Taliban'dan istediğinde Taliban'ın çıkışı bizi çok böyle yani karakterli çıkışlar sizi çok etkiliyor. Osama Bin Laden bizim misafirimizdir. Onun bir suçu yoktur. Biz size veremeyiz. Bir çıkışı olmuştu. Bu çok etkiledi beni. Arkasından 7 Ekim'de olması lazım. Tam hattı yanlış hatırlamıyorsam Amerika bombalamaya başladığında ben tek başıma hemen pasaportumu çıkardım. Bir arkadaşımı da aldım yanıma. Afganistan'a gittik. Savaşmaya gitmiştim ben. Ama benim niyetim çok açık söyleyeyim. Savaşmaya gitmiştim ben yani. Yok, El-Kaide değildi. O zaman El-Kaide değil. Yani El-Kaide çok ön planda değildi o zaman. Şimdi Taliban'dı. Zaten bombalanan, yok edilmeye çalışan da Taliban'dı. Yok, savaşmadan geri döndük geldik. Savaşta bilmiyordum. Daha hayatımda hiç silah kullanmamış. Silah kullanmayı bilsem kullanmayı biliyorum derim. Ama ben cidden bilmiyorum yani. İlyas Aydın Ebu Ubeyde değil mi? Mahlas olarak diyor.
Evet.
O yurt dışındayken internet üzerinden tanıyordum ben. O zaman 2008'de ben de şeydeydim. Suriye'deydim. O da zannedersem Mısır'daydı. İnternet üzerinden tanışıyorduk. Bir de ben Konya'dayken bir kere benim ziyaretime gelmişti. Yani Konya'ya ziyarete geldi. Bir kere de bana uğramıştı. Zannedersem bir kere de ben İstanbul'da bir fırında rastlamıştık. Yani yemek fırında rastlamıştık. Onun haricinde böyle çok bir samimiyetim, oturup kalkmışlığım, görüşmüşlüğüm, tanışmışlığım yoktur. Toplamda 2 veya 3 kere görüşmüşümdür belki de. Biz de bunu işte bu İsmail Saymaz'ın kitapları veya diğer bu konuda yazılan kitaplar öyle bir şey biz duymadık yani. Yani bence dokumacılar grubu soyadlarından dolayı veya herhangi bir sebepten dolayı o eylem, yani o eylemi yaptık, bir eylem yaptılarsa veya bir şeyden dolayı yansıdı. Yoksa ben daha önce Türkiye'de aşağı yukarı herkesi tanırım.
Yani birçok grubu, herkes derken tek tek fert fert değil. Grubu, cemaati, çalışmalar. Çünkü çok geziyorum ben. Çok geziyordum daha doğrusu. Geçen sene ben 17 il, 30-35'e yakın kasaba, köy gezdim. Tek seferde. Doğu'nun tamamını. Yani bu grup çıkana kadar, böyle bir isim medyada çıkana kadar bizim haberimiz yoktu böyle birilerinin varlığında. Sonuçta taban olarak aynı tabana hitap ediyor. Sorduğunuz zaman onlar da Selefi yapıyı temsil ediyor. Biz de Selefiyiz diyoruz. Sonuçta aynı kesime hitap ettiğimiz için mesela IŞİD kurulduğunda ben cezaevindeydim. Yani ben cezaevine girmeden önce IŞİD yoktu. Ben çıktığımda vardı. İşte zirve noktasına geldiğinde biz tekrar cezaevine girdik. Biz çıktığımızda yine yoktu. Bundan dolayı ayrıştığımız bir nokta veya ittifak ettiğimiz bir nokta var mı yok mu sorusuna cevap vermek burada biraz şey olur. Yani sahih bir cevap olmaz. Yani bizim derslerimize derken mesela bizim mescidimiz vardı o dönemde. Herkese açık. Herkese açık. Tabii buradan katılan çok oldu. Tanıdığımız çok kişi oldu. Kurulduğu zaman zaten ben cezaevindeydim. Tamam mı? Yükselişe geçtiğinde 2014-2015'te yine cezaevindeydim. Ben çıktığımda da Musul kaybedilmek üzere, Rakka kaybedilmek üzereydi. Yani evet destekliyordum deseniz ortaya koyabileceğiniz bir destek yok. Diğer grupların birleşip işte Nusret'tir, şudur budur, IŞİD'e saldırdığı zaman burada bunların zalim, bunun ise mazlum olduğunu söylemiştim ben. Eğer destek olarak ifade edilebilecek olursa en büyük destek budur bence. 2005 yılında yine American News dergisinin röportajı vardı benimle ilgili. Kendileri Konya'ya geldiler, misafir oldular. Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz dediler. Dedim ki bu kan, yani o zaman da Irak'ta savaş vardı. Suriye'ye atlama yansımamıştı. Bu kan Türkiye'ye sıçrayacak dedim. Nasıl olacak bu dediler. Biz yapacağız dedim, şaşırdılar. Dedim biz yapacağız derken biz gelip yapmayacağız. Bizim içimizdeki insanlar istihbarat birimlerinin kullanması neticesinde bunu yapacaklar demiştim ta o zaman, o yıllarda. Yani <clears throat> cevaplandırılması gerekiyor. Aylarca veya 2 yıl, 2,5 yıl boyunca Türkiye'ye yönelik hiçbir eylemde bulunmayan IŞİD 2-2,5 yıl sonra Türkiye niye eylemde bulundu? Acaba IŞİD mi eylemde bulundu? Yoksa IŞİD'in içerisinde böyle heyecanlı bir grup muydu? Ya da birileri bunun önünü mü açtı? Onların iyi cevaplandırılması gerekiyor. Arabada nasıl oturduğumu bilen, yolculuk yapıyorum. Arkadaşıma yaptığım şakayı bilen, yapmış olduğum şakayı bilen, ne bileyim, 2008 yılında Eden bir kişinin arabasının plakasını da olan bir devlet, siz sınırdan giriyorsunuz, bombalarla Ankara'ya kadar geliyorsunuz. Ankara'nın içinde geziyorsunuz, Ankara'yı patlatıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Bunu bilmiyor. Buralarda çok ciddi soru işaretleri var yani. Yunus Durmaz'ı tanımıyorum. Bir isim söylediniz İlhami'nin dışında.
İlhami, bir de Deniz Büyükçelebi.
Yok, Deniz'i de tanımıyorum. İlhami'yi tanıyorum. İlhami'yi nasıl tanıyorum? Çok eskiden tanırım. O Hatay'daydı, Reyhanlı'daydı. Hatay Reyhanlı'ya çok gidip gider gelirdim ben. İl il gezerdim. Antep, Adana, Hatay, işte buraları çok gezerdim. O yıllardan tanıyorum ben. Yani benim zihnimde çok da önemli bir vatandaş hala değildir. Ama devletin birimlerine baktığınız zaman çok da önemli derken yanlış anlanmasın, onu küçümsemiyorum ben. Yani onu küçümsemiyorum. Ama devletin kayıtlarına baktığınız zaman işte Türkiye'deki ne kadar IŞİD'e giden varsa onları geçiren veya yol emirliği yapan birisi olarak tanınmaktadır. Ama ben çok eskiden tanırım yani kendisini. Kendisi Konya'ya gelmiştir, ben gittim. Çok misafirperver bir gelenekleri vardı Reyhanlı'da. Yani beni de çok seviyorlardı Reyhanlılar. Devamlı gidiyorum. Hatta gecenin hiç olmadık vaktinde karnım aç yemek yapın diye gidebiliyordum. Cihat ehlinin yaptığı ameli bizim doğru veya yanlış diye tavsif etmemiz uygun bir şey değildir. Herhangi bir örgütün, herhangi bir cemaatin, herhangi bir yapının Türkiye'de veya davet alanı olan yerlerde şiddet eylemi, tokat atmak dahi şeklinde gerçekleşse şer'an bu benim menhecime aykırıdır. Ancak ben ne El-Kaide'nin, ne başka bir örgütün, ne başka bir cemaatin yapmış olduğu fiile bu haramdır veya değildir diyemem. Böyle bir şey kesinlikle devletin haberi olmaksızın bir grubun, gruptan da kastımız 3 kişi olsun. 3 kişinin, 4 kişinin silahlanması hiç kesinlikle mümkün değil. Türkiye'de Selefiler silahlansa bunu gizlemezler. Yani açık açık biz silahlanıyoruz demezler de. Bunun fetvalarını vermeye başlarlar. Mesela ben hutbeye çıkarım. Allah subhanehu teala buyuruyor ki düşmana karşı güç hazırlayın. Müslümanların güç hazırlaması vaciptir arkadaşlar derim. Bir şekilde söylemimize bu yansır. Ama bugüne kadar bizim söylemimize hiç yansımadı. Ondan dolayı Türkiye'de böyle bir çalışma olduğuna da inanmıyorum. Olabileceğine de ihtimal vermiyorum. Cidden olamaz yani. Beceremezsiniz. Yani beceremezsiniz. Ben geçenlerde gizli gizli Ankara'ya gitmeye kalktım. <laughs> Tamam mı? Devletin haberi olmuş. Yani arkada yatıyorum, mobeseye falan takılmamaya çalışıyorum. Devletin hemen haberi olmuş. Yani benim Konya'dan Ankara'ya bir arabanın arkasında koltuğuna uzanıp hiçbir mobeseye takılmadan gitmemden dahi haberi var bu devletin. Ya nasıl silahlanacaksın ki?